Namaste, ben Şerife Karahançer. Bundan yirmi yıl önce başladığım yoga yolumda, iki bin altı yılında Gurum Raguram'ın öğrencisi olarak Hindistan Vivekananda Üniversitesi'nden eğitim aldım ve aynı yılın sonunda Karuna'yı açtım. Karuna Yoga, yoga elçisi olma yolunda ilerlerken iki bin yedi iki bin on yıllarında okulum Vivekananda Üniversitesi işbirliği ile Erciyes Üniversitesi'nde yoga konferansları düzenleyerek Türkiye'de yoganın tanınmasına katkı sağlamaya çalıştım. Yogayı anlamak ve sizlere aktarabilmek için defalarca Hindistan'a gittim ve çalışmalarımı hem felsefi açıdan hem pratik olarak zenginleştirip derinleştirmeyi gaye edindim. Karuna Yoga Türkiye'nin her yerinde yoga eğitmenlerini yetiştirerek yoluna devam ediyor. Şimdi ise tüm tecrübelerimi sizlerle paylaşmak için bu kanalı açtım. Kanalımda ilk defa yoga yapacak olanlar için başlangıç seviyesine video, videolar bulacaksın. Masa başında uzun saatler geçirdiğiniz bir işiniz varsa iş yerinde yoga videoları sizi bekliyor. Fiziksel rahatsızlıkları olanlar yogadan mahrum kalmasınlar diye yoga terapi videoları hazırladım. Düzenli yoga yapıyorsanız sizin için her hafta bir yenisini eklediğimiz farklı ders ve tema içerikleri olan videolarla çalışabilirsiniz. Yoga eğitmeni adayıysanız gelişiminize katkı sağlayacak ayrıntılı eğitsel videoları da kanalımda bulacaksınız. Kanalıma abone olarak ve videolarımı paylaşarak yoga yolculuğumda biriktirdiklerimin evrene yayılmasına siz de katkı sağlayabilirsiniz.